İsmim Halim.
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 Tamam amcam, şuraya bir bakayım.
Ha bak.
Bacağın. Bir şu bakayım bir saniye kardeş.
Bacağım.
Ben sana dedim seni bırakmadan gitmeyeceğim burada demedim mi?
Bacağım. İnşallah.
Seni alacağız. Bir saniye.
İnşallah.
Halim amca.
Efendim.
Ömer'le Cem geldi. Cem müdür.
He?
Şu ayaklarının yerine bir bakayım. Ömer bir şu ayaklarını çekeyim de.
Tamam.
Bir dışarıda olmasa değerlendiririz. Çok dar bir yer. Senin şu kolun serbest değil mi?
Benim?
He he Halim amca, kolun serbest değil mi?
He.
Diğer kolun?
O da serbest.
Serbest. Bacağın hangisi? İkisi serbest mi biri mi?
Sol. İkisi de serbest değil ama.
He?
İkisi de çek.
Hayır, birini hareket ettirebiliyor musun?
Birini hareket ettiremiyorum. Hiç yerinden canlan.
Diğerini?
Bu ya sol hiç canlanamıyorum.
Şimdi Halim amcam.
Buyur.
Seni almadan gitmeyeceğiz.
İnşallah.
Biz senin için buradayız. Tamam mı?
İnşallah.
Kurban olayım. Biraz daha sabret. Bak sana ne dedim? 7 saatte senin yanındayız. 4. saatte buraya geldik.
Sağ olasın Allah.
İnşallah şuralarda çıkartırız.
İnşallah.
Şimdi planlayacağız. Biraz çok yerimiz dar. Yaklaşık 15 metre şehir içindeyiz. Enkazın içerisindeyiz. Senden tek ricam.
Heh.
Şimdiye kadar kendini bırakmadın. Bundan sonra da bırakma. Tamam mı? Seninle omuz omuza, el ele bu işi başaracağız.
İnşallah.
Bir de kurtuluş neresi? Buradan çıkmak değil bak. Kendini buradan çıkınca bırakma. Tam hastaneden çıktığın gün kurtuluşun. Tamam mı amcam?
İnşallah.
Hadi elinden öpmüşüm. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Bacak sıkışık. Üzerinde demir var. Alan çok dar. Bacağı tam köşede. Sıkışık. Sol bacak.
Nerede?
Sol bacak, sol bacak.
Yok burada.
Sol bacak. Kuruz olabilir arkadaşlar. Sol. Arkadaşlar buna ihtiyacı yok şu an.
Sil şunu, sil. Sil şunu.
Kuru sendrom var. Sol bacak hemen atın.
Arkadaşlar Mehmet cep telefonu arayın.
Sil şunu abi, şuradan, şuradan.
O açsın sen. Suyun kendine at arkadaş.
Şifresini al. Tamam, kamerayı aç.
Tamam, tamam.
Yok.
Serumu ver, sen serumu ver.
Geçmiş olsun Halim amca.
Hadi Halim amca süpersin. Tamam. Tamam Halim amcam.
Mehmet Karaaslan. Karaaslan orada.
Haydi amca.
Mehmet abi.
Hastaneye bırakıyorsun, bana bir söz ver. Daha kurtulmadın bak.